Evet sevgili seyircilerim, herkese sevgiler, saygılar diliyorum. Hayırlı akşamlar. Bu akşamki yorumum tarımla ilgili olacak. Ülkemizin e, tarım hakkında yapması gerekenler neler? Şu ana kadar yapılan yanlışlar nelerdi? E, bunları sizlerle paylaşacağım. E, öncelikle şunu belirteyim. E, ülkemiz yüz seksen milyon e, insana e, tarımda e, tamamen e, etkili e, üretim yapabileceğini hatırlatmak istiyorum. yüz seksen milyon insanı rahatlıkla besleyecek e, tarım politikamız olabilir. Ama şu anda bu politika maalesef yok. E, son yedi yılda yaptığım araştırmada son yedi yılda tam altı Tarım Bakanı değişmiş. Yani bu kadar her yıl bir Tarım Bakanı değişmesi demek e, tarımın istikrarsızlık anlamını taşır. Şimdi e, Hollanda'ya baktım. Hollanda e, çok küçük bir ülke biliyorsunuz. Ama tarımı e, mükemmel gidiyor. Gerekirse e, Hollanda'dan e, bu işi bilenlerle e, ülkemizin e, bakanları gidip görüşmeli. Oradaki tarım politikası nasıl, nasıl yapıyorlar? E, onlardan bilgi alınmalı. Hatta e, gerekirse bir Hollandalı gelsin buraya. Bu işi bilen, tarımda profesyonel, işin ehli. İlla ki bizden olması gerekmiyor. E, Peygamberimiz bile söylemiş, işi ehline verin. Avrupa'da tarımda başarılı olan ülkelerden mutlaka e, bilgiler alınmalı, gerekirse transferler yapılmalıdır. E, çünkü tarım o kadar önemli ki artık e, pandemiden sonra görüldü ki e, dünya tamamen altın bir e, duruma geçti tarımın önemi. Yani altından daha da önemli. Şimdi bakıyoruz, e, bir de ihracat yapıyoruz üstüne üstlük. Mesela e, yaptığım araştırmada ayçiçek yağı ihraç ediyoruz. Düşünebiliyor musunuz? E, ayçiçek yağına o kadar ihtiyacımız olmasına rağmen birkaç ülkeye e, ayçiçek yağı ihracatı yapıldığı e, söyleniyor. Bu da çok yanlış bir şey. E, bir sefer ihracatı artık e, kapatmalıyız. Yani e, ülkemiz bu kadar yüzde üç yüz, yüzde dört yüz zam gören gıda ürünlerine e, ihracat yapılması e, bu fiyatın artışına neden olmaktadır. E, dolayısıyla mutlaka bizlerin e, bu ihracatı sonlandırmamız lazım.
E, buğday bu şekilde yani. Buğday da ithal ediyoruz. Halbuki Türkiye bir buğday ülkesi. Şu anda ekmeğin e, iki yüz elli gram e, ekmeğin fiyatı dört liraya çıktı. E, sanırım bir yıl sonra yedi lira sekiz liradan e, bu fiyat artacak. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı mutlaka e, seçime endeksi değil de yani seçimden sonra da yani şimdiden başlanacak tarım taktiği nasıl yapılması gerekiyorsa e, başlayacak ve uzun vadeli üç yıl, beş yıl, on yıllık uzun vadeli programlar oluşturulması lazım. Evet sevgili seyircilerim, e, gerçekten ülkemiz tarım alanında çok geri kaldı. E, dediğim gibi yüz seksen milyonu besleyebilecek toprağımız var. E, bu topraklar güzel e, tarımla buluşturulmuyor yani. Buluşturulsa çok daha güzel sonuçlar elde edilecek. E, Bakan, Ekonomi Bakanı, Maliye Bakanı Nebati e, Haziran ayında ekonomimiz düzelecek demişti. Sonra aralığa çıktı bu. E, ne kadar çıkar e, belli değil yani. Ekonomimiz e, Aralık'ta ne kadar başarılı olacak o da belli değil. Başarılı olur veya olmaz. En önemli şey dediğim gibi bir ülkenin tarımıdır. Tarımınız iyi ise, tarımda e, ithal etmiyorsanız e, kolay kolay o ülkenin sırtı yere gelmez. E, tekrar ediyorum, Cumhurbaşkanımıza buradan tekrar sesleniyorum. Tüm siyasi parti genel başkanlarına da sesleniyorum. E, Tarım Bakanı gerçekten adını şu anda bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi yedi yılda altı bakan değişti. Yani e, burada da yapılması gereken en büyük, en önemli şey mutlaka Avrupa'da tarımı iyi olan ülkenin Tarım Bakanı'yla istişarelerde bulunmak, onlardan bilgiler almaktır. Evet, e, dediğim gibi siyasi parti genel başkanlarımız, cumhurbaşkanlarımız, e, Cumhurbaşkanımız mutlaka bu konuya el atmalıdır. Aksi takdirde bir yıl sonra iki yüz elli gram bir ekmeği on liraya çıkarsa hiç kimse şaşırmaması lazım. E, tarım ülkesi Türkiye'nin bu hallere düşmemesi lazım ve bu işi çok ciddiye almak lazım. Evet sevgili seyirciler, bu akşamlık e, yorumum bu kadar. Tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.